Anan amına basabilirdi. Azıcık susun be orospu evlatları ya.
La amına siktimin orospu çocuğu kovardı senin.
Anasını siktiğimin sana azıcık sus be ağzını siktiğimin Kürt orospu evladı ya.
Bilal abi yardım et.
Daha Türkçeyi bilmiyorsun anasını siktiğim ağzında lafları geveleyip duruyorsun aptal orospu evladı seni.
Bilal abi ne diyor bu?
Mal siktir et ya.
<laughs> Orospu çocuğu.
Tamam sus tamam. Bağcık nasıl söyleyeceğiz dur.
Bak izle.
Elleme.
Mala bak amına koyayım.
Oradan git.
Ayakta kalan son oyun.
Mala.
Spike B'de düştü.
<laughs>
Silah var yanında onu alın.
Mala şeyi. <laughs>
Reis boş konuşuyor değil mi?
Evet.
Amanı diline koyayım. Operatör almışlar. Mal orospu evlatları ya.
Ya sus bir Reyna. Anneni sikeceğim sus.
Kapat lan o çeneni, ananı götünden sikerim senin burada lan.
<laughs>
Kapat o çeneni.
Mal orospu evladı ya.
Kapat lan o çeneni, sikerim senin burada lan. Amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğunu anlatıyorsun lan. Kapat lan. Ananı götünden sikerim senin burada lan.
Ay yeter ya.
Ya yok ya bunlar da sövemiyor ya.
Harbi. Ekoyum ya. Reis'in silahını alayım gideyim.
Zaten ölecek bu.
Ölecek bak şimdi bak izle.
<laughs> Ananı.
Dur.
B'de düşman.
<laughs>
<laughs>
B'de düştü.
Şuraya ölsün dur. Şuraya ölsün.
Al vurdum ben. Spike adamın önüne attım.
Ey, kafam duman, para dolu zulam. Shawty wedi Sudan, trap house benim yuvam. Oha, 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 oha. Yeni bir şans, 550 avans.
Anasını sikim var ya.
Bu da secure the bag, işim gücüm finans.
Neyse bir şey yok.
Oha, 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 oha. Hedefe aldım nişan.
<laughs> İyiyim diyorlar.
Ananı sikecekler şimdi.
<laughs>
Ay mal orospu evladı senin.
Ananı s**eyim ama ya.
Mal mal annesini siktiğimin
Harbi mal.
Kapat lan o çeneni, ananı götünden sikerim senin burada lan.
malı.
Amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğunu anlatıyorsun lan. Kapat lan çeneni, kapat, ananı götünden sikerim senin burada lan. Konuş. Avradını siktimin çocuğu ha.
Orospu çocuğu ses kaydı mı aldın kendi sesini amına koyayım ya.
Tam bir mal amına.
Burada avrosunun evladı. Senin sövüştüğün kadar biz burada ana sikiyoruz. Annenin var ya amına koyayım, amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun.
Orospu evladı ya sikerim seni.
Harbi mal.
Salak.
<laughs> Orada nasıl öldü amına koyayım?
Gerizekalı amcık ya.
Ya
Çanta yolda.
Oğlum iki el alacağız alt üstü. Hadi lan adamlara verdik amına koyayım.
B'de birden fazla düşman.
Ya operatörün amına o ben de oynayacağım lan bu operatör.
Kalan son oyuncu.
Operatör.
<laughs> Anahtar banka. Every kam gabi.
Bu da Kürşat'ın yani demir 3 veya demir 2 minimum. Yani Seyit zaten demir 3 anca amına.
Minimum.
Ya git de tek oynayayım ben buradan amına koyayım ya.
Bir sus amına kodumun topu.
<laughs>
Oyna şurada sikeyim ana.
Ananı dünyanı sikim burada ultim açılır Allah'ın kitabını. Amına dünya koyayım ya. Nasıl atlıyor oğlum bunlar? Amını kitabını sikim bunlar.
O duvar ne amına koydum.
Mal gibi duvar. Yarrağımın kızı sen.
Atamadı ki duvarı, zıpladı üstünden hemen ama.
Ben biliyorum abi. Adam biliyorum. Orospu çocuğu burada beni bekliyor ya. Bak iki malı gördün değil mi? Biri Spike kuruyor, biri oraya kurdu. Gördün değil mi?
Birini ulti attığı yere bak.
Amını dünyasını sikim bunların oynadığı oyunu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunların oynadığı oyunu amını dilini sikim ben bunların oynadığı oyunu.
Kaldırmasa.
127 orospu çocuğu ölmedi ama.
<laughs> Güzel.
Murder say yeah. Kafam duman, para dolu zulam. Shawty wedi Sudan, trap house benim yuvam. Oha, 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 oha.
Yeni bir şans, 550 avans. Bu da secure the bag, işim gücüm finans. Oha, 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 oha. Arka koltukta sakso, benim.
Skora baktığımız zaman şu anda ben bu maçı satmam lazım.
Ya caş ne amına koyayım ya.
Para buna yetti amına koyayım, ne yapayım?
Aynen tamam. Tamam.
<laughs>
Ya amını diline koyayım 99 ne ya?
Ayakta
Adam bildiğin satıyor amına.
Kim? Skora baktığımız zaman şu anda ben bu maçı satmam lazım.
Ya caş ne amına koyayım ya.
Çok belli ettim galiba ya. <laughs> Nasıl ciddiye alıyor, nasıl?
Orospu ile evladı Reyna. Silah atla oynayak annesini siktiğim.
<laughs>
Kanka sen niye dümbelek gibi gülüp duruyorsun?
Kollarım koptu amını sikim senin ya kollarım ya. Fokus olmak için yarram şu. Lan siktir. Amına koydum sen. Amına koydum ya piç.
1, 2, 3, 4. Vur dibine dibine dibi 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 eğlencenin. En dibine dibine dibi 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 eğlencenin. İn dibine dibine dibi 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 eğlencenin. Çal dibine dibine dibi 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 eğlencenin.